Babatorik.
Pazar günü yine Serie A'dan sizler için seçtiğim bir diğer mücadele Inter Fiorentina karşılaşması. Inter takımına baktığınızda 3-4 senedir süregelen, İtalya Ligi'ni domine eden ancak Avrupa'da bir türlü istediği sonuçları alamayan bir takım görüyorsunuz. Baktığınızda hafta arası Barcelona karşısında alınan mağlubiyet yine çatlak seslerin oluşmasına neden oldu. Mourinho eleştirilmeye başlandı. Moralsiz bir Inter. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkması da zora girdi. Karşısında tam tersine moralli bir Fiorentina var. Kendi sahasında Liverpool'u 1-0'la geçen, özür diliyorum. Kendi sahasında Lyon'u 1-0'la geçen bir Fiorentina, moralli bir Fiorentina. Inter baktığınızda kendi liginde rahat, Juventus'un 5 puan önünde. Fiorentina ise 6. sırada yer alıyor. Fiorentina üst sıralardan kopmamak için, Inter ise aradaki puan farkını Juventus'ta korumak için bu maçı kazanmak isteyecektir. Baktığınızda Inter ve Fiorentina Serie A'nın ilk 11 hafta sonunda en az gol yiyen iki takımı. Inter 11, Fiorentina 12 gol görmüş kalesinde. Baktığınız zaman Fiorentina'nın hücum hattında Mutu'nun sakat olduğunu görüyorsunuz ki önemli bir eksik. Orta sahada Donadel kart cezası nedeniyle oynayamayacak. Fiorentina'nın handikapları bunlar. Geçtiğimiz hafta kendi sahasında şok bir mağlubiyet aldı Parma'ya karşı 3-2'lik skorla. Bunu da telafi etmek isteyecektir. En azından San Siro'dan bir puanla dönmeyi amaçlıyorlar. Inter cephesine baktığımızda Maicon Bologna deplasmanında 90. dakikada gördüğü kırmızı kartla bu hafta arkadaşlarını yalnız bırakacak ki Maicon Inter'in bence en etkili futbolcusu. Hem savunma yönünde hem hücum yönünde çok etkili bir futbolcu. Onun yokluğunu da Inter hissedecektir. Ben bu maçta az gollü, kısır bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. Atanın kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum. Inter kendi sahasında olduğu için favori gözüküyor. Ancak Fiorentina da hiç yabana atılır bir takım değil. Özellikle Gilardino'lu, Santana'lı, Jovetic'li hücum hattı da oldukça iyi Fiorentina'nın. Ben Inter'e bu hafta sorun yaşatabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Karşılaşmada benim beklentim az gol olması yönünde. İlk golü atan muhtemelen bu maçı 1-0'a bağlayacak gibi bir görüntü var. Benim ilk tercihim az gollü bir karşılaşma. 1 ya da 2 gollü bir karşılaşma. Dolayısıyla Inter kazanır diyemiyorum.
Babatorik.